Tabii ki ilk maç 12-13 gün boyunca sıkı ve sağlam antrenmanlar yaptık. Çoğunlukla günde çift antrenman yaptık ve bu anlamda biraz yoğun yorgunluğun olması, bacakların yorgun olması belki doğaldı. Resmi maç olmasa da ilk maçımızda galibiyet gelmek önemli ama sonuçtan daha önemlisi bence bugün sakatlıksız atlatmak. Dediğim gibi iyi çalışıyoruz, yoğun çalışıyoruz. Sezon ilk resmi maçına hazır olmak için yoğun çaba sarf ediyoruz. Ve bu anlamda da oyuncularımızın 45'er dakika oynadı biliyorsunuz iki farklı takım halinde. Kazanmak evet ekstra bir bonus fakat sakatlığın olmaması benim için çok sevindirici bir durum. Atmosferimiz çok iyi, kampı çok iyi geçiriyoruz. Herkes çok iyi çalışıyor, herkes çok iyi birbiriyle. Tabii ki yeni gelen oyuncularımız Temi ve David ikisi de çok iyi katkı sağlıyorlar. Grup içerisinde iyiler. Ama yeni dönen oyuncularımız da var. Kiralıktan dönenler de var. Kartal, Tayfur, Ege onlar da döndü. Onlar takım parçası şu an hepsi. Ve çok önemli bir imza daha attık biz bu sene. Johnny Northeast'i getirdik biliyorsunuz. Kendisi bizim takımımızın fiziksel yüklemesinden sorumlu. Fiziksel kondisyonerimiz aslında öyle söyleyebiliriz. Atlet performans hocamız ve o da şu an takımın fiziksel durumundan sorumlu. Her şey çok pozitif gidiyor, çok pozitif ilerliyor. Tabii bugün atmosfer burada da çok iyiydi ama cennette de enerji yüksekti galiba. Yukarılardan da epey yağmur geldi bugün. Sahanın maçın başları biraz zor oldu bizim için ama iyi bir mücadele oldu.
They are the best fans in the
En iyi taraftara sahibiz, dünyanın en iyi taraftarına sahibiz diyebilirim. Harika onlar. Her yerde bizi destekliyorlar, sürekli destekliyorlar ve bugün de mükemmel bir atmosfer yarattılar burada, bunu söyleyebilirim. Onlara bu yıl boyunca harika bu şekilde güzel geceler yaşatmak için elimizden geleni yapacağız. İnancımız var, umudumuz var. Onlar da umutlu ve inançlı olsunlar. Sezona başlıyoruz, iyi çalışacağız, sıkı çalışacağız. İyi başlayıp sezona iyi devam etmek en büyük amacımız.